Sevgiliniz var mı?
Yok.
Sizin sevgiliniz var mı?
Evet var.
O zaman arkadaşınızın sevgilisini siz arayarak ondan hoşlandığınızı söyleyebilir misiniz? Bize tepkisini test edelim. Bakalım ne tepki verecek. Eğer sadık kalırsa bizden 1500 TL ödül kazanacaksınız. Olur mu?
Olur, ben güveniyorum.
Arkadaşım istiyorsa yaparım.
Kaç senelik ilişkiniz var bu arada?
2.
2 yıllık ilişkiniz. Arayacağımız kişinin ismi neydi?
Ahmet.
Ahmet Bey'i arayalım ve hoparlörleri açalım. Bakalım ne tepki verecek.
Ne yapıyorsun kanka?
Hiç, evde oturuyorum öylesine.
Ne yapayım ben de? Ben seninle bir şey konuşacaktım da müsait miydin?
Müsaitim, buyur.
Ayşegül yok da benim yanımda. Sana bir şey söylemek istiyordum. Şu an cesaret buldum söylemek için.
Ne söyleyecektin?
Aslında ben seni çok beğeniyorum ve senden çok hoşlanıyorum. Artık bunu söylemem gerektiğini düşünmüştüm.
Ciddi misin?
Hatta şu an çok heyecanlandım bunu söylerken.
Ya biliyor musun, ben de senden hoşlanıyordum.